Şuraya 248'de Latince'de yok. Osmanlıcadan çevirdik bunu. Bu yok. Buraya. Bak diyor ki <clears throat> Risale-i Nur bir daire değil, mütedahil daireler gibi tabakatı var. Yani dalga gibi böyle veya soğan kabuğu gibi daireleri var. Erkanlar, sahipler, haslar, naşirler, talebeler, taraftarlar gibi tabakatı var. Erkan dairesine liyakatı olmayan, Risale-i Nur'a muhalif ceyrana taraftar olmamak şartıyla, Risale-i Nur'a muhalif ceyrana taraftar olmamak şartıyla daire haricine atılmaz. Hasların hasiyeti bulunmayan, zıt bir mesleğe girmemek şartıyla talebe olabilir. Bida ile amel eden, <clears throat> bida ile amel eden, kalben taraftar olmamak şartıyla dost olabilir. Bida ile amel ediyor ama kalben de aynı kabul ediyor o bidayı. Dost değildir. Onun için az bir kusur ile düşman safına iltihak etmemek için dışarıya atmayınız. Yani insanları elinden geldiği kadar dairede korumaya çalış. Ama hangi şarkı şeyde burada ne giriyor? Atıflarımız var. Umumu hukuka tecavüz etmemek şartıyla. Ama adam leylim leylim yaşıyor. Kendi hayatında her türlü melaneti yapıyor. O dost olabilir. Onu korumaya çalış yani. Yani bu bir şey bütünlük içinde izah edilir. Mesela bir yerde bir mevzu Risale-i Nur'da has eder, icmal eder, tafsil eder. Peki bir mevzuyu umumi hukukta ele alır. Bir mevzuyu da şahsi hukukta ele alır. Bu şahsi hukuk, umumi hukuk bilmezsen bak burada ne yapar? Onun için az bir kusur ile düşman safına iltihak etmemek için dışarıya atmayınız. Tabii atmamak lazım. Burayı okumuş adam herkese sahip çıkar. Hani zındıka komitesi gibi. Yani öyle diyor da kendisi yapmıyor. Şartsız, kayıtsız herkesi affetmek. Hayır. Allah düşmanları affedilir mi ya? Şeysiz, karşılıksız ve beklentisi şartsız herkesi sevmek. Hayır. Allah düşmanları sevilmez. El hubbu fillah ve el buzu fillah. Bak gördün mü ne devreye giriyor? Yani külliyat muvacehesinde izah edilmeli bunlar.